5. nesil F-35 savaş uçaklarına radarlar karşısında görünmezlik sağlayan ileri polimer kompozit malzemelerin geliştiricisi ve tek tedarikçisi Integrated Polymer Industries'in kurucusu Türk mühendis Ergün Kırlıkovalı, 50 yıllık iş tecrübesiyle şekillendirdiği inovasyon ve girişimcilik yolculuğunu Ankara Üniversitesi öğrencileri ve akademisyenleriyle paylaştı. Teknoloji Transfer Ofisi Koordinatörlüğünce organize edilen İnovasyon Öğretilebilir Bir Beceridir başlıklı söyleşi, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, enstitü müdürlerimiz, akademisyenlerimiz ve farklı fakülte ve meslek yüksekokullarından öğrencilerimizin yoğun katılımıyla F-Blok Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Programın açılışında konuşan Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay, F-35'i görünmez yapan polimerin mucidi denilebilecek özel bir insanla aynı çatı altında bulunmaktan büyük memnuniyet duyduğunu ifade etti.
F-35 görünmez yapan, polimerin bir anlamda işte mucidi diyebileceğimiz özel bir insanla burada aynı çatı altında bulunmaktan duyduğum mutluluğu, memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Ankara Üniversitesi gibi çok köklü bir kurumun böyle bir ortamında böyle bir denk gelmeyle bir arada olmak ve sizlerle bir arada olmaktan gerçekten çok büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Ergün Kırlıkovalı'nın uzun yıllardır Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türkiye sevdalısı çok kıymetli bir iş adamı olduğunu söyledi. Ünüvar, Ergün Kırlıkovalı'nın F-35 savaş uçaklarında radarda görünmezlik sağlayan polimer teknolojilerinin mucidi ve tek tedarikçisi olarak bilimin uygulamayla birleştiğinde nasıl bir küresel başarıya dönüşebileceğinin en somut göstergesi olduğunu vurguladı.
Bugün çok kıymetli bir konuğumuzu Amerika'da uzun yıllardır yaşamış Türkiye sevdalısı bir iş adamı dostumuzu Ergün Bey'i misafir ediyoruz. Onu dinlemekten ben yaklaşık 5 ay kadar önce Los Angeles'ta dinlemiş, gerçekten çok etkilenmiştim. Onu burada ağırlamaktan çok memnunuz. Ergün Bey, B-2 hayalet uçakları, F-35 savaş uçaklarını kullanılan, radara görünmezlik sağlayan polimer teknolojinin mucidi ve tek tedarikçisi olarak bilimin uygulamayla birleştiğinde nasıl bir küresel başarıya dönüşebileceğinin en somut göstergesidir. Ergün Bey aslında Türkiye'nin hak ve hukukunu, menfaatlerini de Los Angeles gibi aslında Türkler için çok zor bir coğrafyada böyle cansiperhane, cesurca savunabilen de bir iş adamı. Gerçekten onunla gurur duyuyoruz.
Açış konuşmalarının ardından söz alan Ergün Kırlıkovalı, bilimden girişimciliğe uzanan ilham verici yolculuğunun detaylarını salonda bulunan katılımcılarla paylaştı.
Artık 73 yaşına geldiğini ve bundan sonra hayatını Türk gençliğine adadığını aktaran Kırlıkovalı, 50 yıllık iş tecrübesiyle geliştirdiği 7 safhadan oluşan İnovasyon Öğretilebilir Bir Beceridir adını verdiği sistemi üniversitelerde anlatarak gençlere öğretmek istediğini kaydetti. İş hayatına atıldığı yıllardan günümüze çalışma hayatından ve girişimcilik serüveninden kesitler sunan Kırlıkovalı, üniversite buluşmalarını aynı askerlik gibi vatani bir görev olarak gördüğünü dile getirdi.
Ben şimdi çok mutlu oldum, çok da heyecanlıyım. Bu benim üçüncü konuşmam. 2 gün önce Kadir Has Üniversitesi'nde konuştum. Ardından Yeditepe Üniversitesi. Bugün burası, 2 gün sonra da İzmir Ekonomi'de konuşacağım. Ben bunları neden yapıyorum? Yaşım 73. Bundan sonra hayatımı Türk gençliğine adadım. Ve her biriyle her üniversitede konuşmak istiyorum. Gençlere benim 50 yıllık iş tecrübemle geliştirdiğim bir inovasyon öğretilebilir bir beceridir sistemini öğretmek istiyorum. 7 safhalı.
Söyleşi sunumun ardından soru-cevap bölümüyle devam etti. Rektör Ünüvar, Ergün Kırlıkovalı'ya program sonunda üniversitemizin sembolü Güneş Kursu takdim etti. Etkinlik, öğrenciler ve akademisyenlerle anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.